Kaynakları savurma. Kimin parasını kime harcıyorsun? Bildik öyküdür de bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Konu kimin parası ve kime harcanıyor? bir. Kendi param. iki. Başkasının parası. üç. Kendime harcıyorum. dört. Başkasına harcıyorum. Peki sorun nedir? Sorun yok, sadece tutum söz konusu. İşte size bir insanın para harcamadaki dörtlü kombinasyonu. bir. Kendi parasını kendisi için harcıyorsa fiyat ve kaliteye bakar. iki. Kendi parasını başkası için harcıyorsa sadece fiyata bakar, kaliteye bakmaz. üç. Başkasının parasını kendisi için harcıyorsa sadece kaliteye bakar, fiyat önemli değildir. dört. Başkasının parasını başkası için harcıyorsa ne fiyata ne de kaliteye bakar. E bundan ne ders çıkarmalıyım? Çoğumuz başkasının parasını başkası için harcıyoruz. Şayet verimlilik ve denetim eksik ise israf da yolsuzluk da kaçınılmazdır. Kendi paranmış gibi harca. Eğer başkasının parasını yönetiyorsan kendi paranı kendine harcıyormuşçasına hem fiyat hem kaliteyi gözetebilmen şart. Aksi halde nakit akışını kendi ellerinle bozarsın. Elin parasını harcarken savurgan mısın?